Ama üzerimize yapışma ihtimali var
Neşeli.
Güzel ama bununla
yani.
Güzel olmuş o.
başlaman iyi olmuş. Buradan açılırsın yani, gider yani.
İyi bir başlangıç.
Gider oradan.
Süpürgeyle dünyaya açılmayı planlıyorum.
Aşkım kapışma <laughs> sormuşlar. Bir kızın konuşmasındaki hangi ifadelerden bizi sevdiğini anlarız diyorlar.
Oo.
Hiçbir ifadeni anlamazsın.
Ne yapacaklar?
Şey gibi mi?
Anlayamazsın diyorsun.
Bir kız sizi sevmez zaten gibi mi hani?
E oraya...
Erkekler genelde çok fazla beni seviyor mu sevmiyor mu diye mimik analizi yapmazlar çünkü.
Ha.
Evet.
Ha biz ne ne ha.
Kızlar mimik yapar yani.
Ne yapsınlar bu adamlar?
Biz ne yapıyoruz peki abi? Biz nereden anlıyoruz biz sevdiğini?
Yani hani genelde şey erkek işitsel olduğu için ağırlıklı.
Ne ne cinsel?
İşitsel, işitsel.
Ha işitsel ha.
Evet yani duyumlardan e, genelde erkek şunu yapıyor daha çok. Yanımdaysa seviyordur.
Aa.
Nerede o? Veda etmek isteyen bir arkadaş vardı. Hayallere gel. Sen misin? Gel buraya gel. Aşkım da buradayken gel. Tam senin sıran geldi gel. Gel bir tanıyayım ben seni gel.
Gelemiyor.
<laughs> Gelemedi.
Niye? Niye buradan kalkanlar bir sürünerek geliyor buraya da? Böyle bir iki dakikalık ya kalkamıyor. Adın ne senin?
Mehmet.
Mehmetciğim.
Mehmet abi.
Ben mi tutayım mikrofonunda Mehmetciğim? Mehmet ne oldu abi? Hayallere yazmışsın. Altı ay önce bir kız arkadaşına ayrılmışsın.
Evet. Abi ne oldu ben de bilmiyorum, açık konuşayım. Niye ayrıldı da bilmiyorum. Sıkılmış.
Allah Allah.
Evet.
Aa, Allah Allah.
Hoppa. Sıkıldın mı dedi.
E, Sıkılmış abi. Yapacak bir şey yok. Yani
Allah Allah.
Mehmet.
Halbuki sıkılmamış olması lazım. <laughs>
Ne yap?
bilmiyorum. Ben de haddinden fazla sevdim demek ki.
Ya neden sıkılmış?
Vay bak otur otur bir dakika gel.
Vay, güzel. <laughs> Mehmet, Mehmet iyi yerden
<laughs>
Mehmet'e bir çay, <laughs> bir çay alalım Mehmet'e.
girdi.
Ha?
Mehmet dertli.
Neden sıkılmış söyledi mi?
Hayır söylemedi. Yani e, bu kadar mı dedim.
Sormadın mı?
Sıkıldım ve bitti dedi sadece. Ve telefonda yani bu olay.
Sıkıldım ve bitti dedi.
Ama az önce ben de haddinden fazla sevmişim demek ki de dedi.
Aa.
Ha.
Haddinden fazla sevince kızlar sıkılabilir mi aşkım?
Kız değil erkekler de sıkılır. Kimse haddinden fazla sevmeyeceksin zaten.
Haddi soruldu, haddi nedir diye.
Güzel.
Bir dakika.
Evet, bunun bir haddi mi var yani?
Çok iyi bir
Ya.
Ulu.
Ha ne haddimize şimdi bunu sormak
soru geldi.
Ulu'nun Ulu'nun sorusu çok güzel.
ama?
Haddi nedir bunun diyor.
Haddi nedir bunun?
Haddi nedir? Şunu söyleyeyim, yani her türlü ilişkide öyle.
İstihap haddi.
Yani fedakarlık yapıyorsun ya, yapıyoruz ya. Karşılığını almadan çok fazla yapıyorsun ya.
Evet.
Eminim ki almadın çok fazla karşılığını.
Aynen.
Yücelttin, yücelttin onu. Ama içten içe sende de bir narsizm var, onu da söyleyeyim sana. Buraya geliyorsa bile bu narsizmden kaynaklanıyor.
Evet. Hayır, buraya gelme sebebi başka.
Ne?
Abi çok acayip. Buraya gelme sebebi buraya şey için geldi. Ben şimdi tükürdüğümü yalamayayım diye de.
Ben söyleyebilir miyim neden geldiğimi?
Abi söyle neden geldiğini.
Söyle.
Ee, bir keresinde ben ona şöyle bir şey söylemiştim. Seni sevdiğim bütün bütün Türkiye duyacak bugün demiştim.
Bundan kaybettin işte.
Bir gün yani bunun için geldim biraz daha. Bir de veda edemedim. O içimde ukde kaldı benim. Onun için geldim.
<laughs>
Aa Mehmet bunu yapmayacaktı.
Ya, bak. Yalnız abi söyleyeceğim ama ya. Bunu yapacak ya.
Ne abi?
Bunu yapacak ya.
Ne?
Bunu yapacak ya şimdi.
Evet.
Bir resital yapacak sonuçta. Daha çok bağlanacak ama.
Evet. Daha çok bağlanacak bunu yaptığı için.
Evet. Evet.
Tabii üstüne bir de biz bir
Öyle
Evet Mehmet bunu yapmayacaktı diye ben.
de şarkı hediye edeceğiz şimdi ona.
Bunu yapmayacaktı.
üstüne bir de şarkı.
<laughs>
Sen bunu yaptığın zaman daha çok bağlanacağını hissediyor musun?
Bilmiyorum ya, ben zaten bağlandım kopamıyorum ki, nasıl hissedebileyim?
Ya.
Mehmet ne kadar oldu <laughs> ayrılalı?
Altı ay oldu.
Mehmet dönerse senindir, dönmezse hiç senin olmamıştır. Bırak gitsin Allah aşkına ya.
Ya.
Aa, altı aydır kız beklenir mi?
Tabii ya.
Mehmet sen benim programa gel canım.
Aa.
Güzel.
Orada banko.
Sen gel. Gel.
İş tamamen başka bir yere gidiyor şu an.
Gel Mehmet. Bu iş bitmiş Mehmet.
İş dansa doğru gidiyor şu an, taklaya.
Programımdan konuk çaldırtmam. <laughs> Bu mesele burada hallolacak. Bak Mehmetciğim, ilişki uzmanı var, insan uzmanı var, evlilik programı yapan var, aşk şarkıları yapan var, Facebook'tan söz bulan var.
Her tesis kurduk. Bak.
E giderse gitmiştir, kalan
Ha? Ha.
En,
sağlar
Ben de
Aa,
en,
bizimdir diye bir şey.
giderse gitsin.
He.
entegre tesis bura direkt.
Vallahi senin
Ba baya.
O benim hayattaki her şeye karşı.
için buradayız Mehmet, sen farkında değilsin.
Buradan böyle et olarak giriyorsun, sucuk olarak çıkıyorsun.
Biz yap işlet devret buradan.
<laughs> Yani, Mehmetciğim, veda mı etmek istiyorsun şimdi? Hayalin bu muydu?
Birkaç karaladığım bir şey var aslında, onu, onu okumak istiyorum ben. Şiir, evet.
Şiir mi? Aa, onu söylememiştin bize. Uzun mu şiir?
Yok, çok uzun değil, kısa.
Ha?
Kısa.
Kısa şiir.
Kısa şey.
Evet, yani çok uzatma, uzatmayacağım.
Ne kadar kısa şiir? Hadi oku oku tamam. Olmazsa biz keseriz bant yayını.
Ya onun
Kağıttan okuyabilir miyim?
onun onun fonunu piyano ile ben yapmak istiyorum ya.
Aa bir dakika. Gel buraya. Gel buraya gel. Nerede oturuyorsun sen?
Adana.
Aa.
Adana. Hadi Adana'ya geri dönüyorsun abicim gel.
Kağıtta bak.
Gel gel gel. Piyanonun başına geç. Bak fon müziğini de Mustafa Ceceli yapacak.
Gel fon, fon müziğini ben yapacağım sana.
Çok teşekkür ederim.
Aa.
Gel baba.
Kız bin pişman değil mi şu an? Kız gitti.
Ha Mehmet bayağı oturdu da yani hani.
Kızına geri döner.
Kimdin sen? Kara gecelerin sahibi. Gökyüzünde asılı kalan uçurtmam. Dudaklarımda kalan acı kahve tadı. Karları eriten güneş. Nasıl bir acıydın sen? Anımsıyorum, gidiyorsun sen. Yastığımın altına bıraktığım vuslat şiirini aşkıma vurup gidiyorsun sen. Sakallarım artık daha solgun. Sanırım epeyce yaşlandım. E zaman zaman da asılıyor suratım. Gözlerimden hasret dökerim ben. Yeter ki mutlu ol sen. Düşmesin gözlerinden tek bir damla yaş. Ağzın kulaklarında, yüzünden gamzelerinin izi eksik olmasın hiç. Hiç sormasan da olur. Zaten olunması gerektiği kadarım. Bir soba sıcağından yoksun, annem kadar şefkatli, babam kadar sinirli ve sen kadar karanlığım. Elveda gün ışığım. Bu da sana yazdığım son risale aşk.
Allah kavuştursun.
Söyleyeceğim.
Söyle.
Bir dahaki programında Mehmet'in kız arkadaşı Mehmet geri dön. <laughs> Mehmet pişmanım Mehmet. Ben ettim sen etme diyecek.
Mehmet sana bir şey söyleyeyim mi? Bugün o kız arkadaşını kaybetmiş olabilirsin ama bugün çok fazla insan kazandın biliyor musun?
Kesinlikle.
Bravo, harikasın.
Gerçekten de. Aferin sana.
Bravo.
Abi aşkın acısı bir şekilde diniyor. Bir, bir yolu var. Ya şiir yazarsın ya şarkı yazar söylersin. Başka da yolu yok bunun.
Vay arkadaş.
Ve ben yani şöyle bir amacım var benim.
Vay arkadaş.
Ee, her zaman ins- e, şarkılarım var abi. Hani ondan sonra çok fazla şarkı yaptım onun için. Bunlar insanların dinlemesini istiyorum ileriki zamanlarda. İnşallah da öyle bir yere gelirim.
Ha sen bunu paraya çevireyim diyorsun yani.
Hayır paraya çevir, hayır para kesinlikle değil. Para hayır hayır hayır.
Mehmet bunu ben... Hayır şimdi bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
E, Beyaz ben sana ne dedim?
Mehmet yerine. Mehmet yerine. Mehmet albümü beraber yapar kırışırız kardeşim. Kırışırız, büyük para götürürüz.
İnsanların duygularına dokunmak paradan daha önemli ya.
Hayır, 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 hayır ne olur unutulmuştu ne olur. <laughs> Yeniden başlamasın her şey. Çok teşekkür ediyoruz sana. Harika bir adamsın. Hayaller için bizi aradın. İyi ki de aramışsın.
Çok teşekkür ederim.
Hakkında hayırlısı olsun. Yolun açık olsun. Bol şanslar. Çok da yakışıklı adamsın, onu da söyleyeyim. Ses tonun da harikaymış.
Teşekkür ederim.
Gerçekten.
Mehmet böyle devam et.
Değerlendirin diyorum yani.
Böyle devam et. Çok tatlısın. Böyle devam et. Harikasın. Ben bir saniye Mehmet'e dedim ki Mehmet sen böyle devam et dedim, böyle devam etti.
Görüşürüz abi, sağ ol.
<laughs> Yanlış anladı.
Mehmetciğim sen öyle devam et bence.
Mehmet, şurada aşkına şiir okuyan Mehmet, şu kadar mesafede buraya kadar geldi yani. Tebrikler Mehmet. Tebrikler. Sen haftaya da buraya bir şiir çaktırırsın böyle güzel. Güzelinden, iyisinden yani.
Mehmet devam. Güzel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.